Şimdi eğer hazırsanız göz kapaklarınızın yavaşça ağırlaşmasına izin verin. Dış dünyadaki sesleri, bugünün getirdiği tüm koşuşturmayı ve zihninizi meşgul eden o düşünceleri kapının dışında bırakın. Burası sizin güvenli alanınız. Bu hikaye sizi günlük hayatın ağırlığından alıp sakin bir kıyıya taşımak için burada. Zihninizi susturacak, bedeninizi hafifletecek ve sizi derin, onarıcı bir uykuya hazırlayacak bir yolculuk bu. Şimdi bulunduğunuz yere iyice yerleşin. Başınızın yastıkla buluştuğu o yumuşak noktayı hissedin. Kendinizi tamamen yatağın desteğine, o güvenli kucağa bırakın. Omuzlarınıza odaklanın. Onları kulaklarınızdan uzaklaştırın. Hafifçe geriye doğru açın ve sonra tamamen serbest bırakın. Tüm yüklerin omuzlarınızdan kayıp gittiğini hayal edin. Çenenizi gevşetin. Dişlerinizin birbirine değmediğinden emin olun. Dilinizi damağınızdan ayırın ve ağzınızın içinde yumuşakça dinlenmesine izin verin. Yüzünüzdeki tüm mimiklerin, tüm gerginliğin silindiğini hissedin. Ve şimdi nefesinize dönün. Burnunuzdan yavaş, derin ve taze bir nefes alın ve ağzınızdan uzun, rahatlatıcı bir nefes verin. Tekrar içeriye dolan serin havayı hissedin. Karnınızın bir balon gibi yavaşça şişişini izleyin. Ve nefes verirken vücudunuzdaki son gerginlik kırıntılarının da bu nefesle birlikte havaya karışıp kaybolduğunu hayal edin. Bacaklarınızın ağırlığını hissedin. Hareket etmelerine gerek yok. Yerçekimi onları nazikçe aşağıya çekiyor. Kollarınız yanınızda, elleriniz açık ve gevşek. Tıpkı suyun üzerinde süzülür gibi hafif. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hiçbir yere yetişmenize gerek yok. Sadece buradasınız. Ve sadece sesimdesiniz. Şimdi bedeniniz tamamen gevşemişken zihniniz de o uzak diyarlara gitmeye hazır. Her kelime sizi daha derine, daha sakin bir huzura taşıyacak. Yolculuğumuz başlıyor.
Unutuş bulutunda süzülmek. Cihan yatağının kenarına oturdu ve alnını ovuşturdu. Parmaklarının ucunda biriken yorgunluk omuzlarına, boynuna, tüm bedenine yayılıyordu. Küçük yatak odasının duvarları sanki gece boyunca içeri doğru büzülmüş, tavandan sarkan lamba loş ışığıyla odayı daha da daraltmış gibiydi. Pencerenin dışından gelen şehir uğultusu, camın ince camından süzülerek içeri sızıyordu. Uzaktan gelen klakson sesleri, otobüslerin hırıltılı motorları, geç saatlere kadar açık kalan dükkanların metalik kapılarının gıcırtısı. Bütün bu sesler Cihan'ın kulaklarında bir araya gelip tek bir yorucu vızıltıya dönüşüyordu. Nihayet yatağına uzandı. Yastığını düzeltti, battaniyeyi omuzlarına çekti, gözlerini kapadı. Ama zihni susmuyordu. Gün boyunca yarım bıraktığı işler, yarın sabah erkenden kalkması gerektiği, ödenmesi gereken faturalar, verilmesi gereken cevaplar, hepsi kafasının içinde dönüp duruyordu, kovalamaca oynar gibi. Derin bir nefes aldı. Soluduğu hava bile ağırdı, sanki şehrin tozunu, trafiğin egzozunu içine çekiyordu. Bir kez daha döndü yatakta, sağ yanına, sol yanına, sırt üstü. Hiçbir pozisyon rahat değildi. Omuzlarının üzerinde görünmez yükler vardı ve bu yükler onu yatağın yaylarına bastırıyordu. Gözlerini açtı. Karanlık tavana baktı. Sonra başını çevirip pencereye baktı. Ve o anda fark etti. Pencerenin dışında garip bir parıltı vardı. Sarımsı sokak lambalarının ışığı değildi bu. Daha yumuşak, daha beyaz, neredeyse lüminesandı. Cihan kaşlarını çattı. Uyuyor muydu? Belki de çoktan uykuya dalmıştı ve şimdi rüya görüyordu. Ama battaniyenin dokusu teninde çok belirgindi. Yastığın sertliği ensesinde hissediliyordu. Hayır, uyanıktı. Yataktan kalktı. Ayaklarını soğuk ahşap zemine bastı ve yavaşça pencereye yaklaştı. Perdenin kenarından dışarı baktı ve nefesi kesildi. Pencereden bir adım ötede, binanın dış duvarına neredeyse değecek kadar yakında devasa bir bulut kümesi asılı duruyordu. Ama bu sıradan bir bulut değildi. Yoğun, hacimli, pamuk gibi yumuşak görünüyordu. Sanki dokunulduğunda parmaklar içine gömülecek, el hafifçe batacaktı.
Beyazlığı parlaktı ama gözleri kamaştırmıyordu. Üstelik hareket ediyordu. Yavaşça, ritmik bir şekilde soluk alıp veriyormuş gibi büzülüp genişliyordu. Cihan'ın odasının penceresinin tam karşısındaydı. Sanki onu bekliyormuş, ona davetiye çıkarıyormuş gibi. Cihan'ın içinde bir şeyler yumuşadı. Şüphe ve mantık bir kenara kayboldu. Bu bulut ona bir kaçış, bir liman vaat ediyordu. Tereddüt etmeden pencereyi açtı. Gece havası yüzüne vurdu. Serin, nemli, içinde tatlı bir koku taşıyordu. Lavanta mıydı, yasemin mi, yoksa yağmur sonrası toprağın kokusu mu ayırt edemedi. Bulut hala oradaydı. Pencere pervazının hizasında bekleyen bir sal gibi. Cihan elini uzattı. Parmakları bulutun yüzeyine değdi. Dokununca içindeki tüm kaslar gevşedi. Bulutun dokusu nemliydi ama ıslatmıyordu. Yumuşaktı ama içinde bir direniş, bir taşıyıcılık vardı. İpek mi, yün mü, yoksa bambaşka bir madde miydi anlayamadı. Sadece bildiği şey bu dokunuşun kendisini içine çektiğiydi. Pencereden dışarı çıktı. Ayağını bulutun kütlesinin üzerine bastı ve beklediği gibi ayağı batmadı, düşmedi. Bulut onu taşıdı. Hafif bir direnç hissetti, sanki su yatağına uzanmış gibi. Ama su soğuk değil, ılık ve yumuşaktı. Tüm bedenini bıraktı bulutun üzerine. Sırt üstü uzandı ve kollarını iki yana açtı. Bulutun yüzeyi vücudunu sardı. Omuriliğini, boyun kemiklerini, ayak bileklerini destekledi. Yatağından çok daha rahattı. Hiçbir yay, hiçbir yastık bu kadar mükemmel sarmalamıştı onu. Bir an sonra bulut hareket etti. Yavaşça, fark edilmeyecek kadar nazik bir hızla yükselmeye başladı. Cihan aşağıya, pencereden içeri baktı. Odasının karanlık dikdörtgenini, içerideki yatağın gölgesini, duvarda asılı takvimleri gördü. Sonra binası küçülmeye başladı. Diğer binaların ışıklı pencereleri, sokakların üzerinde uzanan kablolar, kavşaktaki trafik ışıkları hepsi yavaşça uzaklaştı. Şehrin sesi de alçaldı. Önce klaksonlar kesildi, sonra motor uğultuları, ardından insan sesleri. Sadece hafif bir vınlama kaldı ve sonra o da yok oldu.
Yükseldikçe Cihan tuhaf bir şey fark etti. Göğsünde bir ağırlık vardı, sırtında bir baskı, omuzlarında görünmez kayalar. Ama şimdi bu ağırlıklar, bu yükler ondan ayrılmaya başladılar. Sanki cebindeki taşlar, ayak bileklerine bağlı zincirler birer birer çözülüp boşluğa düşüyordu. Yarım kalan o rapor gitti, sabah alarmının endişesi gitti, ödenmeyen fatura gitti, verilmemiş cevap gitti. Her biri fiziksel bir ağırlık gibi bedenden koptu ve aşağıda, şehrin karanlığında kayboldu. Cihan derin bir nefes aldı ve bu sefer ciğerleri temiz havayla doldu. Egzoz kokusu yoktu, toz yoktu. Sadece bulutun nemli, tertemiz, neredeyse tatlı havası vardı. Bulut onu daha da yukarı taşıdı. Artık şehrin ışıkları toplu iğne başları kadar küçülmüştü. Cihan etrafına bakındı. Yıldızlar açıldı. Önce birkaç tanesi, sonra onlarcası, yüzlercesi. Gökyüzü derin bir siyaha, sonra koyu maviye, ardından geceyi soldan sağa kesen Samanyolu'nun gümüşümsü tozuna büründü. Ayın ışığı bulutun üzerine düştü ve beyazlığı bir parıltı haline getirdi. Işık sanki bulutun içinden geliyordu. Her zerrecik aydınlanmıştı, parıldıyordu. Rüzgar tenini okşadı. Yüzüne, kollarına, saçlarına dokundu. Ama acıtmadı, üşütmedi. Tam tersine rüzgarın her dokunuşu bir teselliydi, bir şifaydı. Sanki rüzgar onu temizliyordu. İçindeki kirli düşünceleri, kasılmış kasları, sıkışmış nefesleri alıp götürüyordu. Cihan kollarını açtı ve derin, çok derin bir nefes aldı. Ciğerleri genişledi, kaburgaları açıldı. Nefes verdi ve bedenindeki son gerginlik de uçup gitti. Artık yerçekimi yoktu. Aşağı, yukarı, sağ, sol hepsi anlamsızlaştı. Sadece süzülme vardı. Sadece bu sonsuz, yumuşak salınım vardı. Bulutun kütlesinin içine biraz daha gömüldü. Başını bulutun tabakasının içine yasladı. Bulut yumuşaklığı alnını sardı, şakaklarını okşadı.
Gözlerini kapattı. Göz kapaklarının arkası siyah değil, gümüş maviydi. Ay ışığı oradan bile geçiyordu, içini aydınlatıyordu. Etrafında sessizlik mutlaktı. Hiçbir ses yoktu. Sadece kendi nefesinin ritmi vardı. İçeri, dışarı, yavaş, derin, huzurlu. Kalbi yavaşladı. Nabzı sakinleşti. Bedeninin her hücresi, her dokusu gevşedi. Parmak uçlarından başlayarak ayak bileklerinden, dizlerden, kalçadan, belinden, göğsünden, boynundan, çenesinden, alnından tüm bedeni teslim oldu. Artık kontrol etmeye gerek yoktu. Dirence gerek yoktu. Bulut onu taşıyordu. Gökyüzü onu kucaklıyordu. Uzun süre böyle kaldı. Ne kadar bilemedi. Zaman anlamını yitirmişti. Belki dakikalar geçti, belki saatler. Ama fark etmedi. Sadece bu an vardı. Bulutun üzerinde, yıldızların altında, sessizliğin tam ortasında süzülmek. Sonra fark etmeden doğal bir şekilde göz kapakları ağırlaştı. Kirpikleri titredi ve yavaşça kendiliğinden kapandı. Artık ay ışığını görmüyordu ama hala hissediyordu. Gümüş ışık göz kapaklarının altından sızdı, içini ılık bir parıltıyla doldurdu. Bulutun yumuşaklığı onu büsbütün sardı. Vücudu ve bulut arasındaki sınır kayboldu. Nerede bitiyordu Cihan, nerede başlıyordu bulut, ayırt edilemez hale geldi. İkisi bir bütün oldu. Tek bir varlık, tek bir nefes. Ve o an Cihan derin bir uykuya daldı. Rüyasız, ağırlıksız, tertemiz bir uykuya. Zihninde hiçbir düşünce kalmadı. Hiçbir kaygı, hiçbir görüntü. Sadece dinginlik vardı. Sonsuz, yumuşak, iyileştirici bir dinginlik. Bulut onu taşımaya devam etti. Gökyüzünde süzülmeye devam etti. Rüzgar tenini okşamaya, yıldızlar yukarıdan gözetlemeye, ay aydınlatmaya devam etti. Ve Cihan sonunda gerçekten dinlendi. Unutuş bulutunda süzülmek.
Cihan yatağının kenarına oturdu ve alnını ovuşturdu. Parmaklarının ucunda biriken yorgunluk omuzlarına, boynuna, tüm bedenine yayılıyordu. Küçük yatak odasının duvarları sanki gece boyunca içeri doğru büzülmüş, tavandan sarkan lamba loş ışığıyla odayı daha da daraltmış gibiydi. Pencerenin dışından gelen şehir uğultusu, camın ince camından süzülerek içeri sızıyordu. Uzaktan gelen klakson sesleri, otobüslerin hırıltılı motorları, geç saatlere kadar açık kalan dükkanların metalik kapılarının gıcırtısı. Bütün bu sesler Cihan'ın kulaklarında bir araya gelip tek bir yorucu vızıltıya dönüşüyordu. Nihayet yatağına uzandı. Yastığını düzeltti, battaniyeyi omuzlarına çekti, gözlerini kapadı. Ama zihni susmuyordu. Gün boyunca yarım bıraktığı işler, yarın sabah erkenden kalkması gerektiği, ödenmesi gereken faturalar, verilmesi gereken cevaplar, hepsi kafasının içinde dönüp duruyordu, kovalamaca oynar gibi. Derin bir nefes aldı. Soluduğu hava bile ağırdı, sanki şehrin tozunu, trafiğin egzozunu içine çekiyordu. Bir kez daha döndü yatakta, sağ yanına, sol yanına, sırt üstü. Hiçbir pozisyon rahat değildi. Omuzlarının üzerinde görünmez yükler vardı ve bu yükler onu yatağın yaylarına bastırıyordu. Gözlerini açtı. Karanlık tavana baktı. Sonra başını çevirip pencereye baktı. Ve o anda fark etti. Pencerenin dışında garip bir parıltı vardı. Sarımsı sokak lambalarının ışığı değildi bu. Daha yumuşak, daha beyaz, neredeyse lüminesandı. Cihan kaşlarını çattı. Uyuyor muydu? Belki de çoktan uykuya dalmıştı ve şimdi rüya görüyordu. Ama battaniyenin dokusu teninde çok belirgindi. Yastığın sertliği ensesinde hissediliyordu. Hayır, uyanıktı. Yataktan kalktı. Ayaklarını soğuk ahşap zemine bastı ve yavaşça pencereye yaklaştı. Perdenin kenarından dışarı baktı ve nefesi kesildi. Pencereden bir adım ötede, binanın dış duvarına neredeyse değecek kadar yakında devasa bir bulut kümesi asılı duruyordu. Ama bu sıradan bir bulut değildi. Yoğun, hacimli, pamuk gibi yumuşak görünüyordu. Sanki dokunulduğunda parmaklar içine gömülecek, el hafifçe batacaktı.
Beyazlığı parlaktı ama gözleri kamaştırmıyordu. Üstelik hareket ediyordu. Yavaşça, ritmik bir şekilde soluk alıp veriyormuş gibi büzülüp genişliyordu. Cihan'ın odasının penceresinin tam karşısındaydı. Sanki onu bekliyormuş, ona davetiye çıkarıyormuş gibi. Cihan'ın içinde bir şeyler yumuşadı. Şüphe ve mantık bir kenara kayboldu. Bu bulut ona bir kaçış, bir liman vaat ediyordu. Tereddüt etmeden pencereyi açtı. Gece havası yüzüne vurdu. Serin, nemli, içinde tatlı bir koku taşıyordu. Lavanta mıydı, Yasemin mi, yoksa yağmur sonrası toprağın kokusu mu ayırt edemedi. Bulut hala oradaydı. Pencere pervazının hizasında bekleyen bir sal gibi. Cihan elini uzattı. Parmakları bulutun yüzeyine değdi. Dokununca içindeki tüm kaslar gevşedi. Bulutun dokusu nemliydi ama ıslatmıyordu. Yumuşaktı ama içinde bir direniş, bir taşıyıcılık vardı. İpek mi, yün mi, yoksa bambaşka bir madde miydi anlayamadı. Sadece bildiği şey bu dokunuşun kendisini içine çektiğiydi. Pencereden dışarı çıktı. Ayağını bulutun kütlesinin üzerine bastı ve beklediği gibi ayağı batmadı, düşmedi. Bulut onu taşıdı. Hafif bir direnç hissetti, sanki su yatağına uzanmış gibi. Ama su soğuk değil, ılık ve yumuşaktı. Tüm bedenini bıraktı bulutun üzerine. Sırt üstü uzandı ve kollarını iki yana açtı. Bulutun yüzeyi vücudunu sardı. Omuriliğini, boyun kemiklerini, ayak bileklerini destekledi. Yatağından çok daha rahattı. Hiçbir yay, hiçbir yastık bu kadar mükemmel sarmalamıştı onu. Bir an sonra bulut hareket etti. Yavaşça, fark edilmeyecek kadar nazik bir hızla yükselmeye başladı. Cihan aşağıya, pencereden içeri baktı. Odasının karanlık dikdörtgenini, içerideki yatağın gölgesini, duvarda asılı takvimleri gördü. Sonra binası küçülmeye başladı. Diğer binaların ışıklı pencereleri, sokakların üzerinde uzanan kablolar, kavşaktaki trafik ışıkları hepsi yavaşça uzaklaştı. Şehrin sesi de alçaldı. Önce klaksonlar kesildi, sonra motor uğultuları, ardından insan sesleri. Sadece hafif bir vınlama kaldı ve sonra o da yok oldu.
Yükseldikçe Cihan tuhaf bir şey fark etti. Göğsünde bir ağırlık vardı, sırtında bir baskı, omuzlarında görünmez kayalar. Ama şimdi bu ağırlıklar, bu yükler ondan ayrılmaya başladılar. Sanki cebindeki taşlar, ayak bileklerine bağlı zincirler birer birer çözülüp boşluğa düşüyordu. Yarım kalan o rapor gitti, sabah alarmının endişesi gitti, ödenmeyen fatura gitti, verilmemiş cevap gitti. Her biri fiziksel bir ağırlık gibi bedenden koptu ve aşağıda, şehrin karanlığında kayboldu. Cihan derin bir nefes aldı ve bu sefer ciğerleri temiz havayla doldu. Egzoz kokusu yoktu, toz yoktu. Sadece bulutun nemli, tertemiz, neredeyse tatlı havası vardı. Bulut onu daha da yukarı taşıdı. Artık şehrin ışıkları toplu iğne başları kadar küçülmüştü. Cihan etrafına bakındı. Yıldızlar açıldı. Önce birkaç tanesi, sonra onlarcası, yüzlercesi. Gökyüzü derin bir siyaha, sonra koyu maviye, ardından geceyi soldan sağa kesen Samanyolu'nun gümüşümsü tozuna büründü. Ayın ışığı bulutun üzerine düştü ve beyazlığı bir parıltı haline getirdi. Işık sanki bulutun içinden geliyordu. Her zerrecik aydınlanmıştı, parıldıyordu. Rüzgar tenini okşadı. Yüzüne, kollarına, saçlarına dokundu. Ama acıtmadı, üşütmedi. Tam tersine rüzgarın her dokunuşu bir teselliydi, bir şifaydı. Sanki rüzgar onu temizliyordu. İçindeki kirli düşünceleri, kasılmış kasları, sıkışmış nefesleri alıp götürüyordu. Cihan kollarını açtı ve derin, çok derin bir nefes aldı. Ciğerleri genişledi, kaburgaları açıldı. Nefes verdi ve bedenindeki son gerginlik de uçup gitti. Artık yer çekimi yoktu. Aşağı, yukarı, sağ, sol hepsi anlamsızlaştı. Sadece süzülme vardı. Sadece bu sonsuz, yumuşak salınım vardı. Bulutun kütlesinin içine biraz daha gömüldü. Başını bulutun tabakasının içine yasladı. Bulut yumuşaklığı alnını sardı, şakaklarını okşadı.
Gözlerini kapattı. Göz kapaklarının arkası siyah değil, gümüş maviydi. Ay ışığı oradan bile geçiyordu, içini aydınlatıyordu. Etrafında sessizlik mutlaktı. Hiçbir ses yoktu. Sadece kendi nefesinin ritmi vardı. İçeri, dışarı, yavaş, derin, huzurlu. Kalbi yavaşladı. Nabzı sakinleşti. Bedeninin her hücresi, her dokusu gevşedi. Parmak uçlarından başlayarak ayak bileklerinden, dizlerden, kalçadan, belinden, göğsünden, boynundan, çenesinden, alnından tüm bedeni teslim oldu. Artık kontrol etmeye gerek yoktu. Dirence gerek yoktu. Bulut onu taşıyordu. Gökyüzü onu kucaklıyordu. Uzun süre böyle kaldı. Ne kadar bilemedi. Zaman anlamını yitirmişti. Belki dakikalar geçti, belki saatler. Ama fark etmedi. Sadece bu an vardı. Bulutun üzerinde, yıldızların altında, sessizliğin tam ortasında süzülmek. Sonra fark etmeden doğal bir şekilde göz kapakları ağırlaştı. Kirpikleri titredi ve yavaşça kendiliğinden kapandı. Artık ay ışığını görmüyordu ama hala hissediyordu. Gümüş ışık göz kapaklarının altından sızdı, içini ılık bir parıltıyla doldurdu. Bulutun yumuşaklığı onu büsbütün sardı. Vücudu ve bulut arasındaki sınır kayboldu. Nerede bitiyordu Cihan, nerede başlıyordu bulut, ayırt edilemez hale geldi. İkisi bir bütün oldu. Tek bir varlık, tek bir nefes. Ve o an Cihan derin bir uykuya daldı. Rüyasız, ağırlıksız, tertemiz bir uykuya. Zihninde hiçbir düşünce kalmadı. Hiçbir kaygı, hiçbir görüntü. Sadece dinginlik vardı. Sonsuz, yumuşak, iyileştirici bir dinginlik. Bulut onu taşımaya devam etti. Gökyüzünde süzülmeye devam etti. Rüzgar tenini okşamaya, yıldızlar yukarıdan gözetlemeye, ay aydınlatmaya devam etti. Ve Cihan sonunda gerçekten dinlendi.